Herkese merhaba. Bugünkü videomda 6 maddede borsada yatırımdan önce dikkat edilmesi gereken şeylerden bahsedeceğim. Bunlardan önce ama şundan bahsetmek istiyorum. Herhangi bir borsaya yatırım yapmadan önce, herhangi bir finansal enstrümana daha doğrusu yatırım yapmadan önce kendimizin dengeli bir psikolojiye sahip olduğumuza emin olmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Yani bu şu demek aslında. Bir krediyle ya da herhangi bir borçla yatırım yapmaktan kaçınmak gerekiyor. Bunun beraberinde herhangi bir ürün yükseliyor, koşarak yatırım yapıyor gibi bir kafadan gitmemek gerekiyor. Şimdi bunu aslında bunlardan bahsediyorum çünkü bu 6 maddeden önce bunlar olmazsa 6 maddenin hiçbir anlamı yok. 6 maddenin bir anlamı olması için bunların olması gerekiyor. İşte bunlardan mesela dediğim gibi yani hiçbir hisse hiçbir zaman kaçmıyor. Yükseliyor diye alım yapmak çok saçma ve çok mantıksız bir yatırım planı. Tabii ki de para kazanabiliriz, kazanabilirsiniz fakat bir yatırım planımız olmadan yaptığımız her türlü yatırım kumardan, bir iddiadan farklı bir şey değil. O yüzden de ne olursa olsun bir borç parayla yatırım yapılmamalı. Bir borsaya girilmemeli bence. Borsaya girilmemesinden ziyade aslında borç paranın hem bir yükümlülüğü var hem bir vadesi olabilir. Onu da geçtik, psikolojik olarak iyi bir ortam size sunmaz. Çünkü onu yapıyorsanız ki muhtemeldir ki daha böyle kısa vadeli acil para ihtiyacınız vardır vesaire. Yani mantıklı bir yatırım yapılamayabilir. O yüzden de aslında yani yatırım yapmadan önce bunlardan 3-5 tane dengeli psikoloji, işte bu aldığınız yatırım paranın kaynağının doğru belirlenmesi anlamında soru işaretlerinin giderilmesi gerekiyor. Bunun sonrasında da 6 tane maddeye gelebiliriz. Şimdi 6 maddeden kastım ilkinden bahsedeyim aslında. İlki şu: kendi yatırım karakterinizi, kendi yatırım planınızı veyahut sizin yatırımdan beklentinizi, sizin gelir durumunuza göre hangi yatırım planının size daha iyi uygun olacağını karar vermek aslında. Burada şundan bahsediliyor. Kısa vadeli yatırımcı mısınız? Ya da uzun vadeli gayet sabırlı, böyle atıyorum şeyler var mesela. Sadece lot biriktirenler. Lot biriktirmek şu, uzun vadeli bir yatırımcıysanız, atıyorum maaşınızın %20'sini borsaya koyuyorsunuz. Koyduğunuz %20 her ay olduğu için maliyetin bir süre sonra bir önemi kalmıyor. Önemi kalmamakla birlikte önemli olan şey artık lot sayısı oluyor. Çünkü atıyorum bir hisseyi 60 lirayken aldınız, 70 lirayken aldınız, 50 lirayken aldınız. Ortalamanız bir şekilde size makul kalabiliyor. Aldığınız lot sayısı, yani orada yatırım yaptığınız ürünün tabii ki de iyi bir araştırmak gerekiyor ama uzun vadeli yatırım mesela bu şekilde bir yatırım planı kurulup ilerletilebiliyor. Ya da atıyorum günlük trader. Yani ben o kadar sabırlı biri değilim. Ben sıkı takip edebilirim ve bununla birlikte para kazanabileceğimi düşünüyorum. O yüzden de hemen hızlı hareketlerle, hızlı işlemlerle, daha doğrusu küçük yatırımlarla biraz daha belki küçük hareketlerle yani yatırımı ilerletebilirim gibi bir mentaliteye sahibiz. Yani ya da işte bir yatırım yapmadan önce nasıl bir kar beklentimiz var? Bir hisseyi almadan önce kendi kar beklentimizi öncesinde söyleyebiliyor muyuz? Ya da nasıl bir düşüş beklentimiz var? Yani kötü senaryomuz ne?
%10'da mı stop loss biz kendi kafamızda kurduk? Sistem borsaya koymasanız da ya bu hisse bence %5 düşerse daha düşer, o yüzden ben %5'e çıkayım diye bir kafada mıyız? Çünkü burada hodl, yani bu kriptoda çok geçiyordu. Hold neyse artık. Yatırımı tutmakla enayilik arasında ince bir çizgi var. Çünkü bazı hisseler gerçekten hep düşüyor. Ya da bazı yatırım araçları değerini çok hızlı bir şekilde, çok sert şekilde kaybedebiliyor. O yüzden de bazen %5'lik düşüşler sizin için kaçış noktası ve kurtuluş noktası olabiliyor. O yüzden bunu da öncesinde araştırmak lazım. Yani burada aslında genel kendi yatırım planınızı oluşturmaktan bahsediyorum ben. Bunu işte stop loss noktası olabilir, karı alıp çıkacağınız nokta olabilir, birikimlerinizi yapacağınız stil olabilir. Ne olursa olsun. Madde 1 olarak sizin kendi kural kitapçığınız olmalı. O yüzden de bundan ilk olarak bahsetmek istedim. Yani madde 1 zaten ilki psikoloji vesaire. Sonrasında geldiğimiz nokta yine aslında psikolojimsi bir şey. Yani madde 1 de aslında bir hisseyi seçmeden önce kendi oluşturduğunuz, kendi karakterinize uygun olan yatırım planını ya da kendi gelir düzeyinize uygun olan yatırım planını oluşturmak. Bu çok önemli bir konu. Ona göre portföy dağıtımınızı riskli, yüksek riskli, düşük riskli, orta riskli gibi dağıtım yapılabilir. Ya da ona göre şirket seçilebilir. Neyse artık. Bunlar çok önemli konular. O yüzden madde 1 olarak bilerek bunu koydum. Şimdi madde 2'ye gelelim. Bu madde 2'de şundan bahsediyoruz. Bir şirketi ben seçtim ya da bir ürünü seçtim. Finansal ürünü. Bu bir kripto para olabilir. Kripto parası bunun white paper. Ya da işte bunun kendi roadmap'i olabilir. Önemli değil. Bir şirket üzerinde konuşalım. Bir şirkette yatırım yapmadan önce bu şirketin ben finansal raporunu açıp okuyabiliyor olmalıyım. Bu raporlar 60, 70, 100 sayfa olabiliyor. Şimdi ben oturup hepsini okuyun, buna mesai harcayın demiyorum. Ama bu yapılsa tabii ki de daha iyi olabilir ama velev ki yapamadınız. Bunların özetleri oluyor. Bunları yorumlayan insanlar oluyor. Bu raporlardan haberdar olmanız çok önemli. Bu raporların çünkü bazı 3-5 çıktısı çok önemli oluyor. Bilançolarını gösteren, karlılık durumunu gösteren, aktif karlılığını gösteren, net karını gösteren, çeyreklik karını gösteren. Çok basit, bakın hep kar diyorum. Bunlardan da ziyade tabii ki de bu şirketin borç yükü herhangi bir şey olabilir. Bu tarz ya da yatırım planları. Bu tarz bilgilere erişeceğiniz ve kesinlikle bir şirketin almadan önce sitesine girip yatırımcı ilişkilerinden finansal raporuna tıklayıp PDF'i indirip en azından özet kısmını okuyup bir göz gezdirmek bence yatırımdan önce yapılması gereken en önemli şeylerden biri. Yani bir şirket %5 yükseldi, %6 yükselir abi ya da deyip %1 daha yükselir gibi bir mentaliteyle yatırım yapmadan, yani o tuşa öyle basmaktansa bu tarz bir yatırım planı emin olun çok daha sağlıklı. Yani karlılığını tahmin edilebilirliğini oturun hesaplayın. İşte kendi sektöründeki durumunu, payını hesaplayın vesaire gibi bir şeyden bahsetmiyorum. Oturup finansal raporunu incelemek.
Bu emin olun herkesin yapabileceği bir şey. Ya tabii ki de günden güne bundan daha çok şey anlarsınız. Önemli değil. Ama hani bu tarz bir araştırma bence şirketi almadan önce çok önemli diye düşündüğüm için bunu madde 2 olarak buraya koydum. Madde 3'te şu. Şirketi alacağınız ürünün sahibi. Yani bu bir kripto para da aynı şekilde olabilir. Tahvil ise atıyorum o hükümetin bu ekonomi politikaları olabilir. Şirketse de o şirketin yönetimi. Bu şirketin yönetimi genel olarak sahibi kim? Öncelikle bu. Bu şirketin sahipleri, yönetimi geri alım yapıyor mu? Geri alım yapıyorsa bunu hangi noktalarda yapıyor? Ya da geri alım yaptığı noktaları ne sıklıkla açıklıyor? Şirket düşüyor mesela bazılarının, hisseler düşüyor. Şirket sanki hiç haberi yokmuş gibi 6 ay hiçbir açıklama yapmıyor. 3 ay hiçbir açıklama yapmıyor. Ya da şirket yatırımcısından kaçıyor. Kimi şirketler kendi direkt CEO'su tweet atıyor bu konuyla ilgili. Yani sonuç olarak şirketin yönetiminin sahip olduğu kültür burada çok önemli diye düşünüyorum. Şimdi kimi şirketler temettü ödüyor mesela. Bu temettü tabii ki de yönetim algısı olarak, daha doğrusu şirketin imajı, yatırımcı psikolojisi anlamında, markalaşma anlamında da mühim. Yani 15-20 yılda temettü ödeyen bir şirket tabii ki de yönetimi daha güvenilir tırnak içerisinde, yatırım daha yapılası bir şirket olarak görülecektir sektörde ya da piyasada pardon. Ve piyasadaki bu algılar atıyorum yani Koç'un işte bir temettü ödemesi, OYAK temettü ödüyor, İş Bankası temettü ödüyor. Bu tarz temettü ödeyen şirketler tabii ki de tik. Ve Koç mesela ailesi yönetim zaten. Bu da tik. O yüzden zaten bu tarz şirketler çok daha hızlı yükselebiliyor. Tabii ki düşüş de olabiliyor ama konjektürel alanda baktığımız zaman yani bu tarz yönetimi sağlam olan ve daha göz önünde olan, daha güvenilir bir imajı olan şirketler, bir birikimi olan şirketler, yönetim birikimi olan şirketler daha önce seçilmeli diye düşünüyorum ben. O yüzden de şirketin sahibi kim, yönetimi nasıl bir kültüre sahip ve CEO'su ya da neyse artık C-level yöneticileri neyse ne kadar yetkin, yani o konuya ne kadar hakim. İyi bir araştırma yapmak diye ben gerekiyor diye düşünüyorum. O yüzden de bunu madde 3 olarak koydum. Yani çünkü bu ne olursa olsun bunları niye öğreniyoruz? Para kazanmak için. Ve para kazanmak için de yönetim niye önemli? Çünkü bu bir fiyat istikrarını sağlayan bir unsur. Fiyat istikrarı da şirketin güveni demek. Bunlar yönetimle beraber desteklenen şeyler. O yüzden bunu buraya koydum. Şimdi madde 4'teyiz. Madde 4'te şu. Şimdi söz konusu şirketin bir hikayesi var. Gelecekte bana ne vaat ediyor? Ne vaat ediyor? Şimdi bu finansal raporlarla aslında biraz paralel ilerleyebilecek bir şey ama bilerek ayrı bir madde olarak aldım. Çünkü bu herhangi bir açıklama olabilir. Herhangi bir sizin bildiğiniz o sektöre dair bir gelişim olabilir. Ya da şirketin açıkladığı farklı bir sektöre, daha gelecek vaat eden bir sektöre girişme süreci olabilir. Ne olursa olsun. Bu şirket bir hayal bana satıyor mu?
Bu sattığı hayal ne kadar gerçekçi? 2016 yılında atıyorum 5 maddelik bir roadmap açıkladı. Bunun 2020'de ne kadarını yaptı? Veyahut yatırımları ne boyutta? Ya da ne kadarlık bir borçlanması ya da bu borcunun ne kadar ödemesi mevcut? Bu tarz şirketin önümüzdeki vadede 1, 2, 5 neyse artık yıllarda, önümüzdeki yıllarda nasıl bir yatırım şekline bürüneceği ve ne kadar güven verdiği bunun, ne kadar karlılık getirebileceği, istihdamı azaltacak mı, çoğaltacak mı neyse artık. Bu markanın algıdaki yerini, şirketin algıdaki yerini çok fazla etkileyen bir şey. Kesinlikle şirketin fiyatından bağımsız bir şey zaten. O yüzden de ne olursa olsun bence yatırımdan önce bu kontrol edilmesi gereken bir şey. Şirketin ne yapacağı ya da ürünün, kripto parası tabii ki atıyorum planı ne? Neyse yani yaptığınız ürün her neyse finansal enstrümanı, bunun sahibine falan baktık ya. Ve bunun geleceği ne vaat ediyor? Günün sonunda ben ne olacak yani? Bu şirket nereye evrilecek? Ya da atıyorum havayolu şirketi. Uçak mı alacak, ne yapacak? Atıyorum işte inşaat sektörü. İnşaat sektöründe ne yaptı? Bir ihale mi aldı? Bu tarz atıyorum spor kulübü transfer döneminde ne yaptı? Bir transfer anlaşması mı gelecek? Ne vaat ediyor? Stoper mi alacak? Stoper kimle görüşüyor? Atıyorum yani. Bunlar hep gelecek vaat eden şeylerdir. Bir sonraki noktayı düşünmek yani burada. 3 ay olabilir, 6 ay olabilir ama benimki biraz daha uzun vadeli olur genelde. Kendi yatırım planımı çünkü. Gün sonunda o tarz şeylere bakmak da bence çok önemli. Yani burada sürdürülebilir bir model var mı? Geleceği nasıl? Yani ve bu şu da çok önemli. Hisse senedinin kendi geçmişine baktık ya 2016-2020 arası falan dedik. Yani yapabilmiş mi yatırımlarını ya da var ettiği şeyleri yapabilmiş mi? Bu önemli. Bir sonraki aşamada şu, şu çok önemli. Şirketin bulunduğu sektördeki alternatif yatırımlar var çünkü. Mesela atıyorum Türk Hava Yolları, Pegasus var. Atıyorum İş Bankası, Ziraat var orada. Şimdi bu tarz bankalar arasındaki kıyaslama yöntemi çok önemli. Şirketler arasındaki pardon. Aynı sektördeki şirketlerin sattığı farklı hayaller olabiliyor. Şimdi aynı sektördeyiz ama bizim hayallerimizle gelecek vaat ettiğimiz yatırım planlarımız biraz farklıysa orada bir fiyat ayrışması elbette olacak. Bunu da kontrol etme anlamında şirketin vaat ettiği şeyleri gelecek anlamında kontrol etmek çok önemli diye düşünüyorum. Bu da madde 4'tü o yüzden. Madde 5'te şu. Şirketin grafiğine baktığımız zaman ne vaat ediyor bize? Yani şirketin grafiğine ben girdim, ne görüyorum? Yeşil kırmızı mumlar şu an gördüğünüz. Onlar bana ne anlatıyor? Şimdi burada oturup teknik analizin her şeyini öğrenin. İşte hareketli ortalama, RSI vesaire oturun bütün araştırmasını yapın demiyorum. Ama en azından çok basit bir şekilde şirketin grafiğine ufak çaplı baktığınız zaman haftalık olabilir, aylık olabilir. En düşük ve en yüksek noktalarına bakarak ufak bir destek direnç noktasını kontrol etmeyi, bunu bulmayı çok görmemek lazım. Yani bunu öğrenmek çok zor şeyler değil zaten. Bu tarz bir genel konjektür görme anlamında çok mühim görüyorum. Mesela bilerek de buraya Borsa İstanbul'u koydum. Borsa İstanbul bana şu an ne gösteriyor? Bayağı vadeyi genişletmişim gördüğünüz gibi. Şunu gösteriyor bana. Seçim zamanları genelde Borsa İstanbul düşüyor.
Çok bakın bunu anlık olarak göremezsiniz. Veya geleceğe bakarak göremezsiniz. Yani bunu o anda geçmişe bakarak kontrol etmeniz gereken bir şey. Ya da biraz daha dar baksak bir haftalık bakalım. Atıyorum bist 100, 5500 ile 5200 arasında sıkışmış. 5200'den düşerse belli ki düşecek. 5000'in altına 5500'e geçerse yeni bir rekor belli ki yükselecek. Şimdi bu tarz iki sayıyı ben kafamdan şu an sallamadım. Zaten biliyordum az çok ama yani bu tarz bir sayı özelinde bir araştırma yapmak için de bir teknik analiz yapmak lazım. Çok basit, bakın bu teknik analiz bile değil aslında. Yani destek direnç noktası yani orada hacimin girdiği noktalar vesaire. Şimdi bu tarz bir araştırma yapmak için de madde 5 olarak da bunu koydum. Teknik analiz diye title'ını koyacak olursak da basitten gelişmiş profesyonel seviye size kalmış. Ama sonuç olarak bunu da kontrol etmek bence bir şirkette bir hisse yatırım yapmadan önce emin olun çok önemli bir şey. Bunu kontrol edecek know-how'ı bilmek yani aslında. Madde 6. Madde 6'da son olarak şu. Teknik analize geçtik. Şirketin alacağınız ürünü ya da hisse üzerinden gidelim. İşin içerisine biraz matematik katmak. Burada kastımız ne mesela? Piyasa değeri, işte hisse sayısı, bu daha doğrusu arz edilen hisse sayısı, bunların bulunduğu fiyatlar ya da işte atıyorum çok ufak fiyat defter değeri, işte bu fiyat kazanç oranları. Kendi kurduğu defter değeri, bu arada şu fiyat kazançtan bahsetmiştik zaten ama defter değeri de şu hani muhasebe kayıtlarına göre siz bu şirketi bugün kurmaya kalksanız ne kadara mal oluyor? Ona göre işte borçluluğuna falan bakıyorsunuz ki hani acaba kendini kurtarıyor mu, kendi kendini idare edebiliyor mu gibi bir algı gibi bir rakam çıkartıyor aslında ortaya yani. İşte bunun içerisinde cari oran, stok tüketme hızı, likidite oranı, her şey olabilir. Kendi kurduğunuz plana göre şirket özelinde olabilir, genel totalde bir bakış olabilir. Atıyorum ben fiyat kazanç oranı 5 yıl arasında olan bir şirket alacağım. Cari oranı şu olacak, piyasa değeri şu olacak, sektörü bu olacak, faiz giderlerini karşılama gücünü ölçtüm, şu oranda olacak vesaire. 3-5 tane kendi matematiğinizin olması emin olun bir şirkete yatırım yapmadan önce mühim, çok önemli. Çünkü şu, bir tuşa basmadan önce düşünmemiz gereken 3-5 tane şey olması, matematiksel olarak da bunları destekleyebiliyor olmak ve bu tarz bir kendimize ait kurala tabii ki de belli bilgi birikiminden sonra, tabii ki de belli bir araştırmadan sonra vesaire. Ama bu tarz bir araştırma yöntemine sahip olmak kendi özelimizde de olsa doğru yanlış. Emin olun tabii ki doğru olması önemli. Bilgi birikimine bakmakta, araştırmadan kastım o yüzden. Tabii ki de doğru bir kılavuz oluşturacaksınız. Ama neyi katacağınızı siz bileceksiniz. Ben onu mesela çok yaptığımı sevdiğim bir şey aslında. Yani kendi yatırım planlarım var. Belki yatırım bir şirketine göre saçma, bankaya göre saçma ama benim kurduğum kendi kurallarım var. Bunlara göre ben yatırım yapıyorum. Doğru yanlış. Atıyorum belki %70 başarı oranı var. Düşük hatta belki de atıyorum. Daha da düşük. Ama benim kurduğum ya da step by step geliştirmeye çalıştığım o kurallar bütününe sahip olmak beni anlık yatırımlardan, o en başta bahsettiğim koşarak bir şey alma akımlarından kapılmama anlamında beni koruyor.
O yüzden de bunlardan emin olun faydalanmak çok önemli. Matematik katmak işin içine yani. 6 maddeden bahsettik. Özet geçiyorum. 6 maddenin ilki kendi karakterimizi, yatırım planımızı kurmak. Okey. İkincisi kendi genel olarak şirketi finansal raporunu okuma tecrübemizin olmasını sağlamak. Ve bunu hiç bilmesek dahi en azından özetleri okuma anlamında da bir adım atmak. Alacağımız şirketin web sitesine girmek, bakmak yani bu. Üçüncü olarak şirketin yönetimine bakmak. Yönetimini iyi araştırmak. Temettüsüdür vesairedir, oturup detaylı bir şekilde şirketin ne kadar yatırımcısını koruduğunu iyi anlamak ve bunun piyasadaki algısını iyi anlamak. Investing'e girip atıyorum yorumlarını okumak vesaire. Madde 4, şirkette bir hikaye var mı? Nasıl bir hayal satıyor? Neler vaat ediyor vesaire. Madde 5, iyi bir teknik analiz. İyi olmasa bile destek direnç noktasına en azından bakabilmek, bunu kontrol edebiliyor olmak. Madde 6 son olarak işin içerisine matematik katmak. Şimdi bunlar bitti. Bir sonraki aşamada Borsa İstanbul'dan bahsetmek istiyorum. Borsa İstanbul'da şu anki benim beklentimden çok kısa bahsedeyim. Beklentim seçime kadar Mayıs'ta olacak galiba seçim. Mayıs'ın ortasında, hatta Mayıs 14 deniyor. Bu zamana kadar ben Borsa İstanbul'da yatırım yapmak çok mantıklı bulmuyorum. Tabii ki de atıyorum maliyetiniz düşüktür. Şirkete aşırı aşırı güveniyorsunuzdur. İşte şirket ucuzdur vesaire. Tabii ki de belli bir yere kadar beklenebilir ama yeni bir yatırım için, yeni ve riskli bir yatırım için doğru bir dönemde olduğumuzu düşünmüyorum. Bilerek de bu Borsa İstanbul grafiğini buraya koydum. Çünkü bakın seçim zamanları açıp siz de bakın yani. Bu ben bilerek böyle nokta koymadım açıp açıp ama seçim zamanları Borsa İstanbul her zaman düşmüştür. Gün sonunda bu olmasa dahi mantıklı olan bunu yapmak. Yani belki de hep yükselecek bilmiyorum ama biraz hep şöyle oluyor. Yemliyorlar, sonrasında daha sert düşüyor. Yani şu an belki bir rekor, iki rekor daha kırılır ama gün sonunda haber akışları bu spekülatif olabilecek ki spekülatif olması muhtemel haber akışlarının gelme döneminde yatırım yapmak emin olun çok çok mantıksız. Çünkü haber akışı çok yoğun. Yani bir haberle hemen tepe taklak olabilir yatırımlarınız. O yüzden de Borsa İstanbul'da bu dönemde o temellendirilmemiş, maliyetinizin aşırı düşük olmayan, çok riskli bulmadığınız bir yatırımınız yoksa biraz daha çekimsel olmamız gereken bir dönemdeyiz diye düşünüyorum. Düşünüyorum başka bir şeyden bahsedecek miydim? Hayır. O yüzden hem 6 maddeden bahsettik, hem öncesinde ufak bir psikoloji girişi yaptık, hem sonrasında Borsa İstanbul vesaire güzel kapsamlı bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize dikkat edin. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.